Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü konumuz kütle ve ağırlık merkezi. Öncelikle biz kütle merkezi kavramına bakacağız. Ne demişiz burada? Bir cismin moleküllerinin sahip olduğu tüm kütlelerinin toplandığını düşündüğümüz tek bir noktaya kütle merkezi denir demişiz. İkinci olarak kütle çekim ivmesine bağlı olmadığından bir cismin kütle merkezinin yeri değişmez. Bunu unutmayacağız arkadaşlar. Cismimizi aldık, ayda ve dünyada kütle merkezini hesapladık. Kütle çekim ivmesine bağlı olmadığından ayda ve dünyada cismimizin kütle merkezinin yeri aynıdır ve değişmez. İkinci olarak ağırlık merkezi kavramına bakıyoruz. Cismi oluşturan her bir moleküle yer çekimi kuvveti uygulanır. Bu uygulanan paralel kuvvetlerin bileşkesinin geçtiği noktaya ağırlık merkezi denir demişiz. İkinci olarak ağırlık çekim ivmesine bağlı olduğundan ağırlık merkezinin yeri değişebilir. Evet, bu önemli bir olay. Ağırlığımız çekim ivmesine bağlı olarak değişir. Eğer bir çekim ivmesi yoksa ağırlıktan ne yapamayız? Bahsedemeyiz. Şimdi biz cismi alıp ayda ve dünyada ağırlık merkezini hesaplamaya kalktığımızda çekim ivmesinin değeri değişeceğinden ağırlık merkezinin yeri de arkadaşlar ne yapar? Değişir. Şimdi burada bir levhanın kütle ve ağırlık merkezini inceleyeceğiz. Elimizdeki levhamızı yatay bir zemine bu konumda bıraktık. Bakın, köşegenlerinin kesiştiği noktayı, yani O noktasını ben kütle merkezi olarak belirledim. Acaba ağırlık merkezi de O'ya denk gelecek mi? Bakın, levhanın üst tarafından 3 tane farklı molekül seçtik. Bunlara etki eden çekim kuvvetleri F1, F2 ve F3. Aynı şekilde aşağıdan da 3 tane molekül seçtim. Bunlara etki eden çekim kuvvetleri F1, F3 ve yine F2. Biz neyi biliyoruz? Üst taraftaki moleküllere etki eden çekim ivmesi alt taraftaki moleküllere etki eden çekim ivmesinden daha küçük. Ve ben burada kendim bir değer salladım. Dedim ki üst taraftaki moleküllere etki eden ortalama çekim kuvveti F olsun. O zaman burada çekim ivmesi fazla olacağından buradaki moleküllere etki eden ortalama çekim kuvvetine de 2F olsun dedik. Ben neyi biliyorum? Benim F ve 2F kuvvetimin bileşkesi büyük olan 2F'e daha yakın. Yani 2F'imizin yakın noktasını şurası olarak seçebiliriz. Buraya da O üssü dedik. Bu neyi gösterdi? Benim ağırlık merkezim O üssü noktası, kütle merkezim O noktası. Kütle ve ağırlık merkezi ne oldu arkadaşlar? Farklı yerlere denk geldi. Yine bu sefer levhayı ben yan yatırıyorum. Aynı levhamız. Yine köşegenlerimizin kesiştiği nokta O noktası kütle merkezi.
Yine üst taraftan 3 molekül, alt taraftan 3 molekül seçiyorum. Alt taraftaki moleküllere etki eden çekim ivmesi, üst taraftaki moleküllere etki eden çekim ivmesinden nedir? Fazladır. O yüzden yukarıdaki moleküllerime etki eden ortalama çekim kuvvetimizi F kabul ettik. Alt taraftaki moleküllere etki eden ortalama çekim kuvvetini de 3F kabul ettik. Yine nedir? F ve 3F kuvvetimiz var. Bileşkemiz nedir? Büyük olan 3F'e daha yakın. Yani şurada bir noktada O üssü seçtim ve burası benim neyim oldu arkadaşlar? Ağırlık merkezim. Sonuç olarak O noktası kütle merkezi, O noktası ya daha doğrusu O üssü noktası ağırlık merkezimiz oldu. Ve yine ikisi farklı yerlerde oldular. <clears throat> Ve böylelikle biz ağırlık merkezi ve kütle merkezi arasındaki farkı görmüş olduk. Şimdi sıradaki olayımız ağırlık merkezi ve denge. Acaba cismin ağırlık merkezinin dengeyle bir ilişkisi var mı? Bakalım. İlk başta biz iple düşeyde asılan cisimlere bakacağız arkadaşlar. Ne demişiz? Bir cismin düşeyde ip ile bir cisim düşeyde ip ile asılırsa ipin doğrultusu yani uzantısı cismin ağırlık merkezinden geçiyorsa cisim dengede kalır. Yani asılan cismin denge kuralı neymiş? İpiniz nereden geçecek? Sistemin ağırlık merkezinden. Bakalım. Şu ip gerilmem ve ipimin uzantısını çiziyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ipimin uzantısı sistemin ağırlık merkezinden geçtiği için bu arkadaşımız nedir? Dengededir. Yani bu noktadan ağırlık vektörünü çizdiğimde bakın ağırlık vektörünü ip gerilmesi ne yaptı? Dengeledi. İkinci sisteme geliyorum. İpimizin uzantısını çizdik ve ağırlık vektörümüzü ağırlık merkezimizden çizdik. Ne gördük burada? İpimizin uzantısı ağırlık merkezinden geçmedi. O zaman bu arkadaş dengede midir? Hayır. Dengede kalmaz. Peki ne olur arkadaşlar? Bu G ağırlık vektörümüz levhamızı bu yönde çevirmeye başlar ve döner. Peki levha neden dönüyordur arkadaşlar sizce? Dengelenmek için. Yan tarafta da dengelenmiş konumunu çizdik. Bakalım. İpimizin uzantısı evet sistemin ağırlık merkezinden geçti. O zaman ne oldu arkadaşlar? Levhamız bu konumda yine dengede olmuş oldu. İp ile asılan cisimlerde bu olaya dikkat etmemiz yeterli. Devam edelim.
Şimdi burada da arkadaşlar ben düzgün geometrik olmayan bir şekil seçmişim. Acaba bu şeklin ağırlık merkezini ben bulabilir miyim? Bakalım. İlk sistemde gördüğünüz gibi bu konumda cismimi asıyorum. İpimin uzantısı bu konumdan geçtiği için AB doğrusu üzerinde cismin ağırlık merkezi var diyebiliriz. Peki kesin yerini söyleyebilir miyiz? Hayır. Sadece AB doğrusu üzerinde bir noktada deriz. Ve ben bu sefer gidiyorum. Cismimi farklı bir konumda ip ile asıyorum. Yine cismimin dengelendiğini görüyorum. İpimin uzantısı bu şekilde. Ne diyeceğim o zaman? Bu cismin ağırlık merkezi CD doğrusu üzerindedir diyeceğim. Ve biz bu iki şekli toparlarsak her iki denge durumuna bakarak cismin ağırlık merkezinin AB ve CD doğrularının kesiştiği nokta olan O noktası olduğunu söyleyebiliriz. Evet, düzgün geometrik olmayan şekillerin ağırlık merkezinin nasıl bulunduğunu görmüş olduk. Devam edelim. Başka bir öncülümüz, bir cisim destek üzerine konulduğunda eğer desteğin tepki kuvveti cismin ağırlık merkezinden geçiyorsa cisim dengede kalır. Bakalım şu üç levhamıza. Desteğimiz var. Desteğimizin tepki kuvvetini çizdik arkadaşlar. Ağırlık merkezimizden geçti mi? Evet. O zaman bu sistem nedir? Dengede. İkinci sisteme bakalım. Yine desteğimin tepki kuvvetini çiziyorum. Bakın sistemin O noktası olan ağırlık merkezinden geçti. O zaman bu arkadaş da bu konumda dengede kalabilir. Üçüncü şekle bakıyorum. Desteğimin tepkisini yine çizdim arkadaşlar yukarıya doğru. Ve neyi gördüm? Levhamın ağırlık merkezi olan O noktasından geçtiğini. O zaman bu arkadaş da ne diyeceğiz? Dengededir diyeceğiz. Evet, son olayımız bu noktada. Bir cisim yüzeye koyulduğunda cismin ağırlık vektörü yüzeyle cisim arasındaki destek alanından geçiyorsa cisim dengede kalır. Burada size garip gelen olay destek alanı arkadaşlar. Bunu şöyle açıklayalım. Burada benim bir sistemim var. Eğer sağ taraftaki parçaların ağırlık vektörü daha büyük olup sistemi bu yönde devirmeye kalkarsa şu noktada dönerek devrilecektir. Eğer sol taraftaki parçaların ağırlığı büyük olursa sistem bu yönde dönüp devrilecektir ve döndüğü noktada buradır. Ve bu iki nokta arasındaki alana biz destek alanı diyoruz. Yargımıza bakalım. Bu üç özdeş küpümüzün oluşturduğu sistemin ağırlık merkezini bu nokta olarak söyleyebiliriz. Ve ağırlık vektörümü çizdiğimde neyi göreceğim? Ağırlık vektörümün destek alanından geçtiğini. O zaman bu arkadaş bu konumda nedir?
Dengededir, devrilmez. Diğer sistemimize bakalım. Bu iki özdeş parçamızın ağırlık merkezi burası olsun. Her birine P, P diyelim. Bu noktadaki ağırlığımız 2P. Bu tek parçamızınki bu noktada P olsun. İkisinin ağırlık merkezi büyük olan 2P'ye daha yakın. Yani şu noktayı seçtim. Ve ağırlık vektörümü çizdim. 3P. Destek alanından geçti mi? Hayır. Ne olacaktır? Sistem şu noktada dönerek devrilir ve dengede kalamaz arkadaşlar. Evet, denge olaylarımız bunlar. Başka bir olaya geçiyoruz. <clears throat> Ne demişiz? Küçük kütlelerin kütle merkezinin bulunması. Şimdi burada bize iki adet kütle vermiş. M ve M. Ben aradaki uzaklığı 2D seçersem ne diyeceksiniz direkt bana? Hocam tam ortası sistemin ağırlık merkezidir. D ve D'dir. Bunu nasıl söyledik? Aslında yine arkadaşlar tork aldık. O noktasına göre tork aldığımızda M çarpı D, bu tarafta M çarpı D olduğu için torklar eşit geldi. Ve ne dedik? Sistemin ağırlık merkezi yani kütle merkezi O noktası dedik. İkinci sisteme bakalım. İkinci sistemde aradaki mesafeyi 5D seçiyorum. Büyük kütleye kütle merkezinin daha yakın olacağını zaten biliyorum. Şu noktaya X, şu mesafeye de ne diyeceğiz? 5D eksi X. Şimdi O noktasına göre tork alıyorum. 2M çarpı 5D eksi X eşittir 3M çarpı X. M'lerimiz sadeleşti. 10D eksi 2X eşittir 3X geldi. 5X eşittir 10D. X'imiz ne oldu arkadaşlar? 2D. Şimdi bunu bulduk. Burası 2D'ymiş. Burası neymiş arkadaşlar? 3D. Aslında daha pratik yapabilirdik. Bakın buradaki kütlemizin katsayısı 3. Buradaki kütlemizin 2. Toplamları 5. Evet, D uzaklığımız da 5. Bir katı oldu. O zaman bu katsayılarla ters orantılı gidebilirdik. 2M kütlesinden 3 birim kadar gidecektik. 3M kütlesinden de buradaki katsayı olan 2 kadar, yani 2 birim gidecektik. Ve yine ne diyecektik? Kütle merkezimiz O noktası. Peki bize kareli bir sistemde kütleler verirse bunların ortak kütle merkezini nasıl hesaplarız? Bakıyoruz.
Bunları direkt koordinat sistemine alacağız arkadaşlar. Ne yaptık? Buradan bir X, Y koordinat sistemi çizdim. Neden bunu çizdim? Çünkü her bir kütlemin bir X bir de Y'de kestiği nokta var. O zaman benim kütle merkezimin de bir X'i bir Y'si vardır. Nasıl hesaplayacağız? X'ini hesaplarken istediğiniz kütleden başlayabilirsiniz. 2M'den başladım. <clears throat> 2M çarpı X ekseni kestiği nokta 1 birim artı M çarpı X ekseni kestiği nokta yine 1 birim artı 3M çarpı X ekseni kestiği nokta 3 birim. Bölü diyorum. Toplam kütlem. <clears throat> Yukarısı 9, 10, 12. Burası da 6. X'imiz ne geldi? 2. Aynı şekilde Y bileşenini bulacağım. Y'miz istediğiniz kütleden başlayabilirsiniz. 2M'den başladım. 2M çarpı Y'yi kestiği yer 1 artı M çarpı Y'yi kestiği yer 4 artı 3M çarpı Y'yi kestiği yer yine 4. Bölü dedik sistemin tüm kütlesi. Yukarısına geldi 12, 4, 16, 18 bölü 6'dan 3. Y bileşenini de bulduk. Demek ki ortak kütle merkezimizin x'i 2, y'si neymiş arkadaşlar? 3. Sistemde bulalım. X'i 2, y'si 3. Bu noktalar nerede kesişti? Şurada ve burası benim sistemimin neyi oldu? Kütle merkezi. Bakalım aşağıda farklı bir örneğimiz var. Demiş ki yatay zemin üzerindeki KLM kütlelerinin ortak kütle merkezi O noktasıdır. Bakın bu sefer bize ortak kütle merkezini vermiş. Kütlelerin büyüklük ilişkisini sormuş. Arkadaşlar buradaki mantığımız şu olacak. Yukarıya tekrar döndüğümüzde iki kütlenin kütle merkezi onları birleştiren doğru üzerinde olmak zorunda. Bakın O üssü burada olamıyor. Burada olamıyor. Burada da olamıyor. Nerede olacak? İkisini birleştiren doğru üzerinde. Şimdi ben baktığımda desem ki L ile M'yi birleştiren doğru burası. Şu noktayı bu ikisinin kütle merkezi seçiyorum. Sebebini birazdan göreceğiz arkadaşlar. Bakın M'in buraya olan uzaklığı 3 birim.
L'ninki 1 birim. Burada olduğu gibi uzaklıklarla ters orantılı kütle değeri verebiliriz. L'ye 3M kütlesi dersek M'imize ne diyeceğiz? M kütlesi. Ve ikisi bu noktada birleşti. İkisinin ortak kütle merkezi dedik. Burada artık 4M kütlesi olduğunu düşüneceğiz. Bakalım doğru mu yaptık? Elimizde 4M ve K kaldı. İkisini birleştiren doğru bu ve ağırlık merkezi yani kütle merkezi ikisini birleştiren doğru üzerinde. O zaman ben doğru yaptım. Ne yapacağız şimdi? O noktasına göre tork alacağız. Burası da 3 birim. Burası da 2 birim. Yazalım. K çarpı 3 birim eşittir 4M çarpı 2 birim. K'mız ne geldi? 8M bölü 3. Artık ben kütlelerimi biliyorum. En büyük kütle 3M olan L kütlesi. Sonra K kütlesi. En küçük olan da ne oldu arkadaşlar? M kütlesi. Evet, birazdan tek boyutlu cisimlerin kütle merkeziyle devam edeceğiz.